Efendim.
Anacığım nasılsın?
Ah oğlum, Recep'im. İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Derslerim de iyi.
Ah, henüz haftalığımı alamadığım için para gönderemedim. Param var mıydı bari?
Var anacığım. Öncekilerin tamamını harcamadım.
Oğlum, bir derdin mi var? Sesin niye değişti?
Yok bir şey anacığım. Seni çok özledim o kadar. Ama inşallah sınavlardan sonra geleceğim.
İnşallah yavrum. İki bayramdır gelemedin zaten. Şimdi öğle arasında mısın?
Evet anacığım.
Yemek yedin mi?
Yiyeceğim birazdan.
Aman yavrum, ne olur kendine dikkat et. Sonra hastalanırsın. Kim bakar sana gurbet ellerde?
Tamam anacığım.
Recep, Recep yavrum.
Hoşça kal anacığım.
Bizim yalnız adam nihayet teşrif etti. Ne dersin? Bugün konuşalım mı? Bence tam zamanı.
Merhaba. Bir simit verir misin?
Ya kabul etmezse?
Eder canım, niye etmesin? Parası yok, ailesi fakir.
Doğru.
Okulu her şeyden önemli. Ankesördeki halini görmedin mi? İstekli olmasa bile mecbur kalabilir.
Her ne olursa olsun önünde sonunda kabul ettirmeliyiz. Yoksa Suzan abla bizi evden atar. Sınav arifesinde de kolay kolay ev bulamayız.
Hı?
Niyetiniz güzel ama aradığımız niteliklerin bazılarını taşımıyorsunuz.
Nasıl yani?
Yani bu halinizle burada öğretmenlik yapmanıza izin veremem. Burası seçkin bir dershane. Neyse. Bizim vaktimiz yok delikanlı. Bize her yönüyle presentable elemanlar lazım. Çıkabilirsiniz.
Ama ben...
Hadi lütfen. Hadi. Hadi.
Merhaba Recep. Unuttun mu bugün kahve içecektik.
Ha evet. Ama benim işim var. Yine yarına kalsa bir mahsuru olur mu?
Merak etme, kahveler bizden.
Yok, parasından değil de bir yere gitmem lazım.
Harç için para bulmaya çalışıyorsun Recep. Bunu biliyoruz. Biz de sana bu konuda yardım etmek istiyoruz.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Çok teşekkür ederim. Öyle bir zamanda oldu ki bu iş. Sağ olun.
Rica ederim. Yalnız bazı günler yatılı olabilirsin. Ceren'in yazılısı olduğu günler mesela.
Olabilir tabii. Geç saatlere kadar çalıştırırım. Sonra da Yılmazlara geçerim. Nasıl olsa alt kattalar. Burada kalmam uygun olmaz.
Ona ben karar veririm. Ben ne diyorsam o olacak. Neredeyse stajyer öğretmen maaşı vereceğim sana.
Tabii efendim, haklısınız. Şimdi bana müsaade.
Yarın yemek yemeden gel. İlk dersin şerefine yemek yedikten sonra başlarız, tamam?
Tamam. Size de teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun.
Aa, biz arkadaşız Recep. Ne demek?
Sağ olun.
Geçireyim ben seni. Beklediğimden daha saf çıktı. Teşekkür ederim çocuklar.
Artık kira artışını da rahatça konuşabiliriz. Değil mi Suzan abla?
Ay sonu konuşuruz, acelesi yok.
Hasibe teyze.
Ah.
Merhaba.
Merhaba kızım.
Yüzün gülüyor. Recep'ten haber mi var?
Var ya, Recep aradı dün akşam. Harç parası mı ne varmış? Derdi oymuş. Ama bulmuş çaresini. Bir çocuğa özel ders verecekmiş.
Çok şükür dualarım kabul oldu.
Bu harç parası nedir kızım, sen biliyor musun?
Üniversiteye yatırılan bir para. O yatmazsa okula gidemez. Okulu bir dönem uzar.
Aman Allah korusun. Bu özel dersin parasını peşin alsa bari.
Alır inşallah. Ama benim içimde bir sıkıntı var nedense.
Merak etme. İstanbul Recep'imi değiştirmez. Senden başkasına gönül vermez o.
Ceren kalkmayacaksa ben gideyim Suzan Hanım.
Kalkar birazdan. Canım oturuyoruz ne güzel. Eğer sıkıldıysan...
Hayır, sıkılmadım ama...
Sorun ne öyleyse?
Suzan Hanım, ben...
Ne olmuş sana? Yoksa beni sevmedin mi?
Sevdim ama bu şekilde değil.
Aa yeter be! Sen kim oluyorsun? Haddini bil. Bana nasıl itiraz edersin?
Ama bu doğru değil. Ben sadece ders için geldim. Ceren için.
Benim mutlu olmaya hakkım yok mu? Seni sevmesem niye evime alayım? Yılmazlar ders veremez miydi kızıma? Hiç aklına gelmedi mi?
Hayır, gelmedi.
Kim bir özel ders için o kadar para vermeyi kabul eder?
Her şeyi şimdi anladım. Ama ben yapamam Suzan Hanım. Benim bir sevdiğim var. Olmasa bile böyle bir şeyi kabul edemem.
Sen bilirsin. Yarından sonraki gün harcın son günü bildiğim kadarıyla.
Bulurum inşallah.
Küstah. Ne olacak?
Recep abi niye gitti anne?
Bir işi varmış kızım.
Çok sevdim ben onu.
Ben de sevdim kızım.
Kusura bakma Şenol. Benim yüzümden sen de okula gidemedin.
Önemli değil Recep. Öğleden sonrakilere girerim.
Sen haklı çıktın. İşin ucunda böyle bir şey olmasa Yılmazlar da anlatırdı dersi, değil mi? Neymiş? Kadın bana aşıkmış.
Tabii oğlum. İlk söylediğinde hemen anlamıştım. Ama bu kadar iğrencini ben de düşünemedim.
Nasıl da sevinmiştim. Ama sevincim kursağımda kaldı. Anneme bile müjdelemiştim. Şimdi ne yapacağım ben?
Üzülme. Bulacağız bir çaresini.
Ya bulamazsak Şenol? O zaman ne yapacağım ben? Suzan'a tamam mı diyeceğim? Para için...
Ne haber Recep? Ne yaptın?
Bulamadım Şenol. Bütün yolları denedim. Okul yarım dönem uzayacak.
Allah korusun. Ama bu saatten sonra iş bulamayacağına göre tek çare Suzan Hanım'a...
Şenol, bunu yapamam. Her şeyden önce günah. O şekilde gelen para olmaz olsun.
Okulun uzamasından iyidir. Ne yapalım, başka çare yoksa?
Ama zina Şenol. Nasıl evet derim?
Biliyorum ama başka şansın yok Recep. Annen hastalıklı bir kadın. Ve en büyük arzusu senin öğretmen olduğunu görmek. Başka çaren var mı?
Peki sen olsan benim yerimde kabul eder miydin?
Allah'ım beni affet. Kendimi hep günahtan korumaya çalıştım. İbadetlerimi yapmaya çalıştım. Beni affet Allah'ım. Ne olur affet. Bana senden başka yardım edecek kimse yok. Ne olur. Ne olur affet beni Allah'ım. Ne olur affet.
İçkinden içsene.
Sağ olun, içmeyeyim.
Seni gayet iyi anlıyorum Recep. Bana da biri aniden pat diye aşık olduğunu söylese apışıp kalırdım. Sen de dün öyle oldun. Benim de bir kadın olarak gururuma dokundu. Ve sinirlendim biraz.
Evet öyle oldu.
Aslında her şey en başında birden oldu. Okulda ilk gördüğümde birden aşık oldum sana. Ama senin bundan haberin yoktu.
Söyleyen olmayınca
Eşim öleli 3 yıl oldu. Bir daha aşık olmam diyordum ama seni görünce her şey değişti. Çünkü sen ona çok benziyorsun. Sonra dedim daha yaşın çok genç Suzan. Neden hayatını yaşamıyorsun?
doğru düşünmüşsünüz.
Evet, çünkü ben genç bir kadınım.
Allah'ım, sen halimizi en iyi görensin. Oğlumu bana, beni ona bağışla. Onun benden başka kimsesi yok. Recep bana eşimin emaneti. Onu günaha giden yoldan, kötü insanlardan.
Ceren uyanmasın Suzan Hanım.
Uykusu derindir onun, uyanmaz.
Hayır, bizi böyle görmesin diye söylemiştim.
Ne yapalım görürse, boş ver şimdi, biz keyfimize bakalım.
Burası biraz sıcak oldu.
Hemen bir pencere açarım ben de. Sen benim en özel misafirimsin.
Sağ olun.
Allah'ım, senin her şeye gücün yeter. Oğlumu kaza ve musibetlerden koru ya Rabbim. Zorluklar karşısında sabrını arttır. Derslerinde başarılar nasip eyle ya Rabbim.
İstersen pijama getireyim sana, rahat edersin.
Yo, rahatsız olmuyorum.
Sen bilirsin, bu mahcup hallerin daha bir hoşuma gidiyor.
Bir bardak su alabilir miyim?
Hemen. Başka bir şey istiyor musun?
Yok.
Hı hı.
Kabul olan iyiliklerim, annelik hakkım hürmetine duamı kabul eyle ya Rabbim. Başkasına el açıp yalvartma ya Rabbim. Tertemiz yetiştirdiğim evladımın yine temiz kalmasını ve hayırlı bir evlat olmasını nasip eyle ya Rabbim. Sen Rahmansın, sen Rahimsin ya Rabbim. Amin.
Uykun geldiyse yatağı açayım, sakız gibi çarşaflar serdim.
Yo, gelmedi. Genelde geç yatarım ben.
O zaman bana masaj yap hadi.
Ben anlamam ki masajdan.
Olsun, anladığın kadar.
Ama Suzan Hanım...
Aa, hadi kadın gibi naz yapma.
Lavaboya gitmem lazım.
Aa, sağdan ikinci kapı. Ben yatak odasında bekliyorum, tamam?
Tamam.
Allah kahretsin. Gerizekalı ne olacak? Ama ben yapacağımı biliyorum sana. Salak şey.
O adam kim? Niye ağlıyor?
Oğlu ameliyattaymış. Acil kana ihtiyaç varmış. Bütün yurtları dolaşmış ama bulamamış. Burada da bulamayınca yıkıldı adam.
Aradığı kan grubu ne?
Az bulunan bir kan, sıfır negatif.
Bu benim grubum Şenol.
Allah'a şükür. Hadi hemen adama söyleyelim.
Hadi.
Hakan Bey. Hakan Bey, kanı bulduk.
Ne?
Arkadaşım verecek.
Ama ben sizi tanıyorum. Siz geçen gelen...
Abi madem acil hemen gidelim istersen.
Gidelim tabii, gidelim. Allah razı olsun senden.
Recep, işimiz uzun sürebilir. İdareden izin alalım istersen.
Evet ya. Hadi hemen alıp gelelim. Abi sen burada bekle. Biz hemen geliyoruz.
Tamam. Ne olur çok acele edin. Hadi çocuklar.
Sen bu adamı nereden tanıyorsun Recep?
Geçen iş başvurusu yaptığım dershanenin müdürü. Hadi gidelim.
Allah razı olsun gençler. Tam her şeyden umudumu kesmiştim. İmdada siz yetiştiniz.
Allah'a inanan ümidini kesmemeli hiçbir zaman.
Haklısınız ama insan bazen bu kadar hassas düşünemiyor.
Hı hı.
Bu akşam neler yaşadığımı ben bilirim. Oğlum 7 yaşında. 7 yıl tek tek geçti gözümün önünde. Çünkü kan bulamazsam oğlumu bir daha göremeyecektim.
Abi üzmeyin kendinizi. Dua edelim kan vermede bir sorun çıkmasın.
Meltem, Meltem kanı bulduk.
Allah'ım şükürler olsun.
O zaman acele edelim. Hiç zamanımız yok. İkiniz de mi yoksa...
Ben vereceğim.
Allah razı olsun sizden.
Cümlemizden abla.
Hemen geçelim, buyurun.
Geçmiş olsun abla.
Teşekkür ederim.
Oğlunuz iyileşecek inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Yoksa ben mahvolurum.
Bu formu hemen doldurun. Hiç vaktimiz yok neredeyse.
Tamam.
Merak etme, iyileşecek.
Recep nereli?
Malatyalı. Babası ölmüş. Bir tek annesi var hayatta.
Çok merhametli bir genç. Kendini de iyi yetiştirmiş maşallah.
Öyledir. Zamanını hiç boşa geçirmez. Ama maddi nedenlerden dolayı çok zorlanıyor.
Biliyor musun Meltem? Recep'in babası yokmuş. Yıllar önce ölmüş.
Canım benim. Çok yufka yürekli bir çocuk.
Hı hı.
Çok sevdim ben onu.
Ah, merhaba Recep, hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç otur. Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Efe nasıl oldu?
Doktorlar iyiye gittiğini söylediler. Ama hala bizi almıyorlar yanına. Tekrar teşekkür ederiz sana.
Rica ederim. Ben sadece insanlığımın gereğini yaptım.
Allah senden razı olsun. Bu senin için.
Bunu kabul edemem.
Lütfen. Sen bize dünyaları bağışladın. Sen olmasaydın milyonları versem Efe'yi geri getiremezdim. Öğrenci adamsın. Harçlık yaparsın.
Ama
Hadi. Hem
Burs çıkmamış. Annenin gönderdiği paralarla yetinmeye çalışıyormuşsun. Bu yüzden Hakan abin okul bitinceye kadar sana burs verecek. Ve dershanede çalışman için de iş ayarlayacak. Eğer kabul edersen tabii.
size ne kadar teşekkür etsem azdır.
sen bunu hak ettin. Hem bir süre önce kırdığım kalbi tamir etmek istiyorum.
Bu ne demek şimdi?
Aramızda. O anladı ne demek istediğimi.
Çok kırılmamıştım. Teşekkür ederim her şey için.
Efendim.
Anneciğim.
Yavrum, nasılsın?
Çok iyiyim anneciğim. Gerçekten. Harcı yatırdım. İş buldum. Hatta okul bitinceye kadar burs da aldım.
Oh, çok şükür, çok şükür. Peki sınavlardan sonra gelebilecek misin?
Gelirim tabii ki. Hatta sana hediye bile alırım.
Sadece bana mı alırsın? Bak bir dakika kim var yanımda.
Kim var?
Recep nasılsın?
İyiyim Bahar. Sen nasılsın?
İyiyim. Ama bir an önce gelirsen çok daha iyi olacağım.
Neden?
Gelince söylerim.
Tamam. Allah'a emanet ol.
Sen de.
Bahar'la konuştum aylar sonra. Allah'ım sana şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.